Sayın dostlar, kusura bakmayın, yayınımızı biraz böyle bir problem yaşadık. Onu çözdük, tekrar yayınımıza devam ediyoruz. Evet, gündemimiz bayağı dolu. Yani Türkiye'nin ekonomik çarkları da çok hızlı ilerlemeye başladı. Burada yatırımlar devam etmekte. İhracat işlemlerimiz devam etmekte. Geçen seneyle bu sene arasında istihdam konusunda, işsizlik konusunda aslında koronavirüse rağmen 13.6 iken 13.2'ye düşmüş. Bu da hakikaten ilginç bir durum. Yani demek ki devlet bazı tedbirleri alarak insanların bu konuda koronavirüsle beraber yaşayacağı sorunlara çözmek adına İşkur üzerinden bazı istihdamlar söz konusu oluştu. Farkındaysanız özellikle bu turizm alanındaki bir an önce bu normalleşme sürecinin başlamasıyla beraber işin açıkçası siz de biliyorsunuz ki sevgili dostlar, tekrardan yeniden bir işte bu pandemiyle beraber normalleşme süreciyle beraber çarklar dönmeye başladı. Turizmde umutluyuz. Yani turizmde yerli turizmle beraber yurt dışından turistler gelmeye başladı. Sağlık turizminde de ciddi bir çalışma yapılıyor. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle bu pandemi döneminde yapılan acil hastaneler aslında bir anlamda sağlık turizminde önünü açacaktır diye bunu defaatle bizlere belirtti ve bu konuyu dikkate almamızı söylediler. İşin açıkçası ben bu yeni süreçte normalleşme sürecinde birçok şeylerin beraberinde Türkiye'nin önünü açacağına inanıyorum. Ama bu süreci çok ciddi anlamda takip etmemiz lazım arkadaşlar. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekir diye düşünüyorum. Koronavirüste son rakamlara bir bakarsak değerli dostlar, özellikle ben son 2 günlük rakamları size paylaşacağım. Yarın da komple bir haftalık rakamları ben size söyleyeceğim. Sayın Bakanımız biliyorsunuz sürekli olarak koronavirüsle ilgili her akşam hem Twitter'da hem de canlı yayın olarak bu rakamları veriyor. 11 Haziran'da koronavirüs Türkiye tablosunda son durum şöyle. Koronavirüs tablosunda bilgi entübe hasta vaka ve ölüm sayıları ile güncelleniyor. Sağlık Bakanlığı koronavirüs tablosunu açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye'de son durum hakkında bilgi verdi. Bakan Koca test sayısının 2,5 milyona ulaştığını, vakaların %85'in iyileştiğini duyurmuş. Koronavirüs salgında dünya genelinde ise vaka sayısında geçtiğimiz haftadan bu yana 100 bin vaka artışı yaşandı. Vaka artışının en fazla etkilenen ülke ise Amerika, Brezilya olarak hala dikkat çekiyor. Geçen de sizlere izah etmiştik. Amerika'da toplam vaka sayısı 2 milyon sınırına yaklaştı.
Amerika'da toplam vaka sayısı 2 milyona yaklaşırken Brezilya'da 730 bini aşan vaka sayısı bulunuyor. Bu ülkeleri Rusya ve İngiltere takip ediyor. Günlük koronavirüs tablosunun değişmesiyle beraber ülkelere göre koronavirüs haritası yeniden şekillendi. 11 Haziran koronavirüs Türkiye dünya genelinde son durum ve Covid-19 risk haritasındaki son verilerde dünya genelinde 7 milyon 263 bini, iyileşenlerin sayısı ise 3 milyon 576 bini, can kaybı ise 411 bini aştı sevgili dostlar. Yani aslında rakamlar çok da böyle dünyada ve Avrupa'da, Latin Amerika'da çok da iç açıcı değil. Yani biz Sayın Bakanımızın dediği gibi ikinci dalga konusunda çok olmayacağını söylüyor ama yine de dikkatli olmak lazım. Salgından en fazla etkilenen ABD'de vaka sayısı 2 milyon 34 bini yükselirken can kaybı efendim söyleyeyim 113 bini bu ulaştı. Ülkede iyileşenlerin sayısı ise 775 bini geçti. Aslında bu da sevindirici bir rakam. ABD Başkanı Donald Trump salgın nedeniyle ara verdiği seçim mitinglerine yakın zamanda başlayacağını belirtmiş. Yani böyle bir süreçte seçim çalışmaları yapmak ne kadar doğru ve mantıklı olur. Tabii ki demokrasinin gereği seçimler yapılacak. Bugünkü bizim tablomuza baktığımızda test sayısı 49.190, bugünkü vaka sayısı 987, vefat ölüm sayısı 17. Allah'tan rahmet diliyoruz ölenlere. İyileşenlerin sayısı bugün 1021. Yani dünkü rakamlar ve ondan önceki rakamlar daha yüksekti. 2,5 milyon 890 kişi, yani 2 milyon 500 bin 890 kişi bugüne kadar test yapıldı. Biliyorsunuz antikor testlerine de geçildi şu anda. Belirlenen bütün 81 ilde belirlenen kişilerle antikor testleri yapılmaya başlandı. Burada toplam vaka sayımız 174.023 ve bunun yanında 4763 tane vefat kişimiz var. Allah'tan rahmet diliyoruz ölenlere ve geride kalan ailelere de sabrı cemiller Rabbimizden ihsan eylemesini niyaz ediyoruz. Toplam şu anda yoğun bakımda 643 hastamız var ve entübe sayısı da, entübe hasta sayısı da 266 kişi. Bugüne kadar 147.860 kişi bu hastalıktan iyileşmiş değerli arkadaşlar. 10 Haziran'daki koronavirüs tablosuna baktığımızda Türkiye'de vaka sayısına baktığımızda 10 Haziran itibariyle koronavirüs vaka sayısı 987 kişi artarak 174.023'e çıkmış dünkü rakamlarda. Virüsün neden olduğu Covid-19 hastalığı sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı dünle bugün rakamlar 17 kişi artarak 4763'e, yani dün de 17 kişiyi kaybetmişiz. Sağlık Bakanı Twitter'da bununla ilgili paylaşımlar yapmış. Türkiye'de işte bugün 10 Haziran'da 36.521 kişiye test uygulanmış. 922 kişi de bu vakaya rastlanmış. 17 kişi bu vakada efendim söyleyeyim hayatını kaybetmiş. Bunun yanında 2241 kişi dün iyileşen hasta sayısı, yani bugüne göre neredeyse iki katından fazla. 2.451.700 kişi, yani dün bugün arasında biliyorsunuz bayağı bir 45 bin kişi test yapılmış dünle bugün arasında. 173.136 kişi vaka sayısı yakalanmış. 4746 kişi 10 Haziran'da dünkü rakamlara göre 4746 kişiye ölü vakası gerçekleşmişti. 631 kişi dün yoğun bakımdaydı. Ve 280 kişi de entübe hasta sayısı durumundaydı. Ve toplamda 146.839 kişi arkadaşlar burada hastalıktan iyileşmiş. Bu arada biliyorsunuz dün yani TRT sanatçısı Ayşegül Atik'i kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Biliyorsunuz kendisi TRT'nin birçok yapımlarında, dizilerinde, işte Babalar Duyması'nda, eskilerde Sadri Alışık'ın hatırlar mısınız bilmiyorum. Yani benim yaşıtlarım hatırlar. Banazlı İsmail, Kartallar Yüksekten Uçar dizisinde ve birçok yapımda oynamış. TRT'nin önemli sanatçılarından birisi. Son dönemlerde bir üniversitede öğretim üyeliği yapmış olan Ayşegül Atik. Yani 1948 yılında doğan Ayşegül Atik 72 yaşında kaybettik. Kendisiyle özdeşleşen özellikle önce alışveriş sonra fiş. Yani bu fiş alımını, işte bu KDV konusunu yani yıllar önceki bir reklamla, kamu spotuyla bizlere tanıtmıştı. Kendisi ta o günlerden bugüne kendisini hatırlıyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz kendilerine. Biliyorsunuz Siyam ikizlerimiz vardı Türkiye'de. Sayın Cumhurbaşkanımız Emine Erdoğan'ın bir hastaneye ziyaretinde bu Siyam ikizlerini tesadüfe bir dönüşüm, işte bir hayatın işte bir böyle insana bir şans doğurdu bir günde. Sayın Emine Erdoğan'ın tanık olduğu bir vakada Siyam ikizlerin ailesiyle tanışarak bunların İngiltere'de bakımını devletimiz üstlendi ve bu Siyam ikizleri biliyorsunuz şu anda ameliyatlarını oldular, tedavilerini gördüler ve Türkiye'de rehabilitasyon sürecini yaşamak için Türkiye'ye geldiler. Konuyu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çok yakından takip etmekte. Tedavi süreçleri ve ameliyatları çok başarılı geçti.
Kendilerine geçmiş olsun diyoruz. Ailesine de gerçekten büyük mutluluk duyduklarını yüzlerinden belli. Onlar da bu süreçten çok memnunlar. Özellikle devletimizin, Cumhurbaşkanlığımızın bu konuda sahip çıkması gerçekten bizleri son derece sevindirdi. Bu arada yine biz yani sosyal medyada görüyoruz. Yani gün bitmiyor ki bir spekülasyonlar, yapılan hizmetlere leke atmalar ya da bir takım sosyolojik anlamda meselelere bakış açısı getirememeler, yani insanın biraz olsun fıtratında var ama bazı şeylere de yani objektif bakmak gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle koronavirüs nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın düzenlemiş olduğu konserler ve sanatçıların düzenlemiş olduğu konserlerle alakalı yapılan harcamalarla alakalı, yani bu sosyalleşme anlamıyla yapılan bu etkinliğe gölge düşmek için bir takım dedikodular, işte burada harcanan masrafların insanlardan biz bize yeteriz kampanyasındaki toplanan paralarla bunun ödendiğini söyleyip bu yapılan hizmete leke düşürmeye çalışan zihniyetler var. Halbuki şöyle bir şey var. Yani kültür ve sanat insanın yaşamının bir parçası ve insanların rehabilite olması için bu tarz şeylere çok ihtiyacı var. Devlet her manada üzerine düşen görevi yapıyor. Ben yıllar önce ortaokul eğitim hayatımda edebiyat dersinde şöyle bir konuyu iyi hatırlıyorum. Hiç unutmuyorum. Edebiyat hocam da bir dönem Muzaffer Doğan hocamız da bize hocalık yaptı. Kendisine buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Adem Varol diye Sefaköy Lisesi'nde bir hocamız var. Kendisi geçen seneye kadar yaşıyordu zannedersem. Bayağı da yaşlanmıştı. Orada biz şunu işlemiştik arkadaşlar. Almanya Dünya Harbi'nden çıktıktan sonra insanların psikolojik anlamda düzelmeleri için kültür ve sanata çok önem vermiş. İnsanları kültür ve sanat etkinlikleriyle beraber hayata döndürmüş. Yani bir dönüşüm yaşanmış sanatla beraber. Şimdi bunu Avrupa'da yapıldığı zaman buna sanat deniliyor. Ama Türkiye'de bu yapıldığı zaman buna yolsuzluk deniliyor. Buna işte gereksiz bir eylem deniliyor. Yani şimdi sanatı sadece Avrupalı yapınca mı daha mantıklı oluyor? Bizler yapınca olmuyor mu? Halbuki dünya tarihine baktığımızda aslında yani tasavvuf yönünden olsun, hat sanatında olsun, müzikal anlamda olsun, sağlık alanında olsun, işte coğrafi alanda olsun. Yani Türk tarihçileri ve bilimcileri, yani İbn Sina, Farabi, işte efendim Piri Reis, Ali Kuşçular, efendim söyleyeyim yani o kadar çok mesela Şerafettin Sabuncu müzikle insan tedavisi etmiş.
Bakın en büyük örnek şimdi tevafuk oldu. Yani konuşurken aklıma geldi. Sabuncu Şerafettin Efendi, müzikle ben Amasya'dayım, çok iyi biliyorum. Hastanesi de var. Hatta Bimerhane dediğimiz yerde insanları müzikle tedavi ediyorlarmış. Şimdi devlet kalkıp burada müzikle senfoni orkestrasında konserler veriyor. Kalkıyorlar buna tepki gösteriyorlar. İşte vatandaşın parası nerelere harcanıyor, çarçur ediliyor diye. Burada bir gazeteci, yerel bir gazeteci arkadaşım sosyal medyada böyle şeyler yazınca ben de işin açıkçası bazen yazmakta özürlü olabiliyoruz. Çünkü yani yazdıklarımızı hızlı yazmamız gerekiyor. Telefonda da bunu yazma şansımız olmuyor. Klavyede tabii ki daha başka oluyor. Buradan da dile getirmek istedim. İşin açıkçası yani devletin bazı şeyleri yaparken eylemlerini biraz eleştirirken gerçekten düsturlu olmak lazım. İyi niyetli olmak lazım. Yani neyin nasıl yapıldığını, neden yapıldığını iyi araştırmak lazım. İşin açıkçası burada iyi niyetle bakmak lazım mesela. Yani bu kadar da böyle su götürmez yorumlarla efendime söyleyeyim insanları töhmet altında bırakmak, yapılan hizmeti ve İletişim Başkanlığı bu konserleri düzenlemiş, bu organizasyonları yapmış. Yani İletişim Başkanlığı gerçekten Fahrettin Altun bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Kendisini de bu konuda da tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Dün yine bu insansız hava araçlarımızın özellikle yeni çıkan bu insansız hava araçlarımız 200 bin saatlik olan uçuşunu tamamlamış. Ayrıca insansız bu hava araçlarımızda ısı sensörlü ve uzaktan işaretleyici lazer atışı yapabilecek bombaların olduğu bunlarla alakalı ciddi bir biliyorsunuz başarı elde edildi. Yani her geçen gün yok ki özellikle Selçuk Bayraktar'ın yönetiminde bulunan ekibiyle beraber yapılan bu çalışmalar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kayıtlı oluyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ciddi anlamda güç kazandırıyor. Operasyonel gücünü arttırıyor. Ve bu arada yapılan operasyonlarda biliyorsunuz 8 tane PKK'lı öldürüldü. Ve bu arada 2 tane de PKK'da terör örgütünden kaçanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim oldular. İşin açıkçası yani Türkiye Cumhuriyeti ve Silahlı Kuvvetleri her manada havada, karada ve denizde gerçekten ciddi başarılar gösteriyor ve ciddi atılımlar yaptı. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Silahlı Kuvvetleri ezelden olduğu gibi ebeden de bu gücünü her geçen gün arttırarak mücadelesine devam etmekte.
Biz tabii ki koronavirüsle alakalı biliyorsunuz asker göndermelerde artık bu normalleşme sürecinde İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu genelgeyle beraber sevgili dostlar asker göndermeler yasaklandı bu şekilde. Yani böyle etkinlik yaparak göndermeler ama maalesef bu şekilde bu etkinlikler devam etmekte ve bu bulaşın artmasına neden olmaktadır diye düşünüyorum. İşin açıkçası yani bunun nasıl önüne geçeceğiz? Toplum olarak bu sorumluluğu nasıl yerine getireceğiz? İşin açıkçası insanı çileden çıkmamak mümkün değil diye düşünüyorum sevgili dostlar. Dünkü notlarımıza dikkat ettiğimizde sevgili dostlar Sağlık Bakanımız şöyle bir dipnot da açıkladı. Özellikle Orta Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde yani bu normalleşme süreciyle beraber memleketlerine giden kişilerden koronavirüsle alakalı bulaşlarda bir artış olduğunu söylüyorlar. Yani demek ki hala hayalet taşıyıcılar aramızda mümkün ya da kendilerine bu semptomları göstermesine rağmen vatandaşlar hastanelere gitmemekte ve bu rahatsızlıkları taşıdığını düşünmesine rağmen gitmeyen arkadaşlar ciddi anlamda bir vebale girmekte. Bu sorumsuzluğu maalesef ortaya koymaktalar. Bu konuda herkesin dikkatli olması gerektiğini düşünüyor ve birbirimize uyarmamız gerektiğini düşünüyoruz. 3 temel kurala kesinlikle uyacağız sevgili dostlar. Yani buna uymazsak biliyorsunuz ki bu virüsün artması ve yaygınlaşması, ikinci dalganın yaşanması kaçınılmaz olacaktır. Sevgili dostlar biliyorsunuz liseler arası sınavların da yaklaşıyor. Yaklaştıkça da heyecan artmakta. Bununla alakalı da Milli Eğitim Bakanlığı gerekli tedbirleri almış durumda. Özellikle okullarda bu tedbirler alındı. Sosyal mesafe uyulacak. Girişlerde hijyen ve dezenfektanlarla beraber okuldaki öğrenci sayısı ve personel sayısı kadar ekstradan yedek maske bulundurulacak. Aileler kesinlikle öğrenci yakınları ve aileler kesinlikle okul bahçesine alınmayacak. Ve sınavlar okullarda yapılacak yakın tarihte. Şu anda bununla alakalı ciddi anlamda bir heyecan ve tempo yaşamakta öğrenciler. Burada uzmanlar özellikle bu süreçte beslenmeye, uyku düzenine ve çalışma planına iyi riayet edilmesini, sağlıklı beslenilmesi ve zamanında yatıp zamanında kalkılması gerektiğini belirtmekte ve çalışma sistemini ve planını ayarlayarak hazırlıkları yapması konusunda tavsiyelerde bulunuyorlar.
Bu arada biliyorsunuz Hafter yani Libya'yı artık Libya'dan kaçtı. Yani yeni dönemin ilk adımları atılmaya başlandı. İşin açıkçası Hafter bayağı bir sıkışmaya başladı. Hafter'e destek veren ülkeler de bu desteklerini yavaş yavaş çekmeye başladılar. Bu süreçte Amerika gerek Türkiye, Türkiye gerek Amerika, gerek Rusya ve gerek Almanya ile bu Libya ve Suriye politikaları arasında Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla süreci gerekli uzmanları vasıtasıyla, Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla, işte Savunma Bakanlığı vasıtasıyla bunlar bu hat üzerinde görüşmeler yapılmakta. Cumhurbaşkanlığı makamı ve üzerinden de bu görüşmeler yapılmakta. Yakın bir zamanda biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Trump Tower'la Trump'la görüştü. Ayrıca Trump'la bu koronavirüs vakası sürecini konuştuklarında Trump Türkiye'deki bu rakamları duyunca şaşkınlık gösterdiğini de belirtti Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdi sevgili dostlar, yani yakın zamanda yeniden işte bu YouTube'la alakalı çalışmalarımıza başlayacağız. İnşallah sizlerden de bu konuda İlkeli Haber TV'de program yapmak isteyen, programlarımıza katılmak isteyen, kendi kafasında bir formatı olan ya da içerik oluşturmak isteyen arkadaşlarımız varsa bizlere ulaşabilirler. Özellikle WhatsApp hattımız 0542 231 50 18, 0542 231 50 18 hattımızdan bize ulaşabilirler. Ya da ilkelihabertv@gmail.com adreslerine CV'lerini, projelerini atarlarsa onlar incelendiğinde biz bu arkadaşlarla tekrar görüşmek isteyeceğiz. İlkelitelevizyon@gmail.com mail adresimize de atabilirsiniz. Bu yayınlarımızı sevgili dostlar YouTube kanalımız İlkeli Haber İlker Karataş, İlkeli Haber TV İlker Karataş adresinde tekrar izleyebilirsiniz. Yayınımıza abone olmayı unutmayın. Biz elimizden geldiği kadar iki günde bir olarak efendime söyleyeyim bu yayınları yapacağız. Bu arada tabii ki son haber olarak özellikle bu küçük işletmeler ve KOBİ'lerle alakalı desteklerde ciddi anlamda biliyorsunuz bir faiz düşüşü oldu ve Ciddi anlamda 50 kişinin altında çalışan KOBİ'lere de ciddi destekler oldu. Son haber olarak da bunları size ekleyelim. Biliyorsunuz birçok KOBİ bu desteklerden faydalandı ve bu koronavirüs sürecini bir şekilde yani en azından rahatlatacak bir şekilde geçirmeye çalıştık. Tabii ki bundan sonraki süreci hep beraber el birliğiyle bir şekilde kol kola, omuz omuza, gönül bağları, gönül köprüleri kurarak bu süreci beraber atlatacağız sevgili seyirciler. Efendim bugünlük bu kadar diliyoruz. Yarın ve diğer günlere tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Geceniz mübarek olsun efendim. Saygılarımı sunuyorum. Saygılarımla İlker Karataş.